Lokantada araba yıkanıyor mu?
Ya yıkanmıyor, hayır.
Havaalanında dönerci açılıyor mu?
Hayır.
Hamamda simit satılıyor mu?
Hayır.
O zaman evden de ders anlatılmaz.
İyi akşamlar hanımefendi. Moruk benim Mesut. Hayır.
Şununla bir konuş abi. Sen görmüş geçirmiş bir adamsın.
Ben daha görmüş geçirmişim. Ben kendimle daha iyi konuşurdum. Ben kendim daha iyi arkadaş olurdum.
Sus be! Deminden beri bu ikisi birbiriyle kavga ediyor. Kimse benimle kavga etmiyor. Ne istiyorsun lan sen benden?
Her şeye sinirleniyorsun Feridun ya.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım!
Biz ne yapacağız ikimiz İbrahim? Şirek müzikali mi?
Oğlum bunlar dans değil, bunlar yağlı güreş.
Bu kız bayağı avam. Bende de var adabı aşiret. Binaenaleyh, bil hakika fırkateyn.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Salı Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.